Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Crocodile hesabımda Brawl Pass açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi buradan buraya kadar, şöyle 33'e kadar bayağı bir kutu biriktirdim. Her şeyi biriktirdim. Şurada da bir tane güç puanımız var ve büyük kutumuz var. Şimdi hemen ilk bir yer girip o şu büyük kutuyu da yapalım. Ondan da çıkar. Yani videoda sizden önce iki tane daha karakter çıkardım arkadaşlar. Şimdi şu kutuları açmaya başlayalım. En sonunda onu da yaparız. İlk buradan küçük savaş kutularından başlayalım. İlk savaş kutularını açacağız. Şöyle açıyorum. Şu ana kadar daha bir şey çıkmadı. Şu an iki karakter çıktı videodan önce. Oralar kayda başlatmamışım. Evet. Bir savaş kutusu bir tane daha var şuna. Şu anlık bir şey çıkmadı. Açtık. Şimdi en başa gelelim. Büyük kutular. 65, bir şey çıkmadı. 62, yine bir şey çıkmadı. 10 elması alalım. Büyük kutuya bastım, 64 çıkmadı. 56. Büyük kutu bastık. 31 geldi. Poco. Bir tane Poco çıktı. Poco ama düşük yani, çok sevinmedim. 64 boş. Büyük. Yine boş. Ha, burada bir savaş kalmış. Boş. Hadi bastım. 57 boş. Şu 10 elması al. Büyük kutuya bastım. 54. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha 83. Yine bir şey çıkmadı. Boş. Şu büyük kutuya bastım. 3 34. Darryl. Evet, Darryl. Öyle iyi. Bastım 42 boş. Şu 20 elması da alalım. 25 verdik. Bir büyük kutudan daha son kez bir şey patlatsa çok güzel olur. Bastık 93 boş. 77 boş. Son büyük kutu. 98 ve bu da boş. 14 jeton kaldı. Şöyle 100 altına alalım. Şöyle boş 50 güç puanı kalsın. Mega kutulara geçtik. 5 yazdı boş. Onunla 5 yazdı ya. Şimdi şuraya gelelim. Okşa bas. Okşadım, bastım, gene 5 yazdı. Gördüğünüz gibi 4 tane karakter çıktı.
Güzel 4 karakter çıktı. Şundan ver gitsin buna. Şunlar çıktı. Böyle. Jesse Simon, Primo, Poco, Darryl. İyi iyi. Şunların hepsini bir yükseltelim. Bayağı bir para olmuş. Şöyle şöyle bak. Kendime hep böyle sıfırdan hesaplar açıp böyle kutu açmaları yaptım. Siz de görürsünüz, şunları böyle yükseltelim. Şunları şunları orada bir büyük kutu açacağım. Şimdi bir oyun oynayayım yeni çıkan karakterimizle. Bunu da bas bas. Biraz fazladan bile kalacak. Yani evet, hepsini bastık, gördüğünüz gibi 4 karakter Jesse, Primo, Poco, Darryl çıktı. Şu çıkan Darryl'da bir atalım. Tek hesaplaşmalarla. 4 tane karakter çıktı. Jesse, El Primo, Poco ve Darryl. Sonra ben daha gene kasıp kutu açılımları yapacağım hep böyle. Ben zaten oynamayı bilmiyorum. Bot. Bam. Hemen bir tane daha büyük kutu açacağım şimdi. Bu maç birinci olursam belki büyükten bir şey çıkar. Normal 753 totemi. Berkcan'a uçtuk ve Berkcan'ı aldık. 12 yükle 21 altın yazsın. 10 20. Mavi kademe daha geldi. Savaş kutusundan boş. Gelelim buradaki kütüphanene ver diye. Hadi bismillah. Okşadım bastım. Hoppa, boş. Bayağı kutu açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Darryl, Jesse, El Primo ve Poco çıktı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Video kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.